Bedenine, bedenindeki beyin işletim sistemine dön desem, uzaklarda arama desem, epifez bezin aslında senin laboratuvar ortamın ve asistanların da orada seni bekliyor desem, her yeni oluşmuş nöron patlayışlarınla Big Bang adı altındaki yeni kıvrımların oluşmasıyla sen boyut atladığını düşünüp aslında beyin işletim merkezinde yeni bir versiyonunu tanımlayabilecek yeni bilgi akışlarını açtığını söylesem, bunları yapamama diye birçok yalan bilgilerle bu dünya oyalandırıldı desem, hatta bu arayışın sonucunda öyle gruplara denk getiriliyorsun ki sana gruplar diyor ki bir şey kullanmalısın, öyle geçebilirsin bu astral seyahat dediğimiz kısma. Maddede geldi mi buraya? Ya da uyuşturan herhangi bir şey. Bu anlamda senin bilinç kontrol merkezindeki üst mekanizma monitör başında oturtulan sen kıvamında olan kısımdan da iyicene uzaklaştırdım seni. Hatta ben bu anlamda mucizevi haller gösterdim. Sen bana tabi oldun. Her anlamda ben seni kullanabiliyor muyum? Enerji düzeyini kullanabiliyorum. Bilinç yapını kullanabiliyorum. Sana gelen akışı kullanabiliyorum. Hatta başka diğer çoğunluğa sana gelmiş olan bilgi akışını bana gelmiş gibi şöyle şurada deprem olacak, böyle burada bir yer bir şeyler yıkılacak ya da şu kişi ön plana çıkacak. Bunun gibi önce haberler verip de ön plana geçip ben bundan fayda da sağlıyor muyum? Ama bunun haberi yok. Bütün hack programlarını bir kere kendi işletim sisteminizde kapatın. Virüs temizleyin, format atın kendinize. Bunu gerçekten monitörlerin başına geçerek yapın. Gerçekten yapın. Silin, format atın. Gerçekten ekran oluştursana. Kendi monitörünü oluştursana. Belki de epifezine bu şekilde kavuşacaksın. Dışarılarda ararken. Bedene bırakabildiğinde sen mekanik alanına kavuşuyorsun. Astral demedik. Bedeni bırakabilen dedik. Madde arayışından uzaklaştığında, metafizik kısmına kavuştuğunda, mekanik kısmının özelliklerini keşfediyorsun. Bunu izah ettik. O celseleri dikkate almıyorsun. Seni sana anlatıyor. Dinlemezsen buraları anlamazsın. Hiçbiri dünya içinden değildi çünkü. Şu anda ben konuşmadığım gibi.
İnsan algımız var. Deneyimlemeye ihtiyaç duyuyoruz. Beş duyu organını sınırlamalarıyla yokluyoruz. Bunun için rol arayışlarımız. Rol arıyoruz biz. Kadın mıyız, erkek miyiz, mutlu muyuz, huzurlu muyuz? Kaybettik mi, kazandık mı? Rol arıyoruz, rol. Bunun bir oyun olduğunu anladığında neye yaşamak istiyorsan o anlamdaki programı indirip onu yaşıyor ve yaşatıyorsun. Bu kıvama gel diye konuşuyoruz.
Kısa yolu var mı peki bu programın?
Bu uğraşacaksın annem.
Hayır.
Bana kısa yolunu, kolayını, torpil geçilmiş kısmını yaşatmadılar. Bilmediğim için sunamayacağım. Torpilini yaşamadığım için şurası kısa yoldur deyip örnekleme yapamayacağım. O monitörü oluşturuncaya kadar gerçekten otur oraya. Moda mod, ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar uğraştın o kadar başaracaksın. Kusura bakma.
Tabii.
Azıcık yorulacaksın. Tembelliğe kaçıyorsan sen insansın. Uğraşmayla bulabileceğine ve keşfedebileceğine, ulaşabileceğini anlıyorsan sen Adem kısmını da geçiyorsun. Monitör başındasın. Torpilim yok, sana torpil de olamayacağım. Yolunu sunarım, yaparsın yapmazsın. Hedef birliği yaparız, amaç birliği yaparız, çoğunluğa bu anlamda adaleti sunarız ama gayretsiz olmuyor. Seni kandırmayacağım, umutlarınla oynamayacağım, paranla zevki sefa etmeyeceğim. Buradan anla nereden geldiğini. Hala yapmıyorsan kimse sana dayatmayacak. Uyumsuz program adı altında sen dünya dışından kapatılacaksın. İnsan olarak devam edeceksin. Hiçbir şekilde zorlaştırma yok. Ama halihazırda paketin hazır. Halihazırda bu potansiyeldesin. Kullanırsın, kullanmazsın. Benim yapabileceğim bir seçimle de değil. Çünkü dünya sistemini ben kurmadım. İlahçılık oynamıyorum. Keşfettiğimi anlatıyorum. Yolu bu diye sunuyorum. Gelirsin gelmezsin, yapabileceğim bir şey yok. Kaybetmiş de olmam. Seninle gücüme güç kazanmış da olmam. Çünkü sen benim için alternatif değilsin. Pozitif fazla yüklemen varsa negatif anlamdaki yüklemelerle bir denklik kurman gerektiğini, negatif adı altında yüklemelerin fazlaysa pozitif adı altındaki yüklemeler gerektiğini, iyilik ve kötülük olarak dinleme, bodozlarsın. Enerji aralıkları adı altında her birimleri anlamında konuşuyorum. Yaparsan sistemi Bütününü, evrenin nizamını anlarsın. Negatifçilerin ve pozitifçilerin şimdi hacklendiği dönem. Sen sistemi de anlamadın. Reptilyancılar için söylüyorum ha. Onlar da sistemi anlamadı. Sistemin ilahçılığını yaptı. Bu anlamda mı? Urmahlar, savaşçıları ayağa kaldırarak modifiye anlamında tekrar yenilemeler, uygulatmalar adı altındaki yeni işletim sistemleri yükleterek negatif dayatmalarını mı yıkıyor diye düşünürsün. Millet din algısıyla düşünsün. Büyük resimden görürsen game over olmazsın. Var mı sorunuz?
Böyle bugün ben gruba bir yazı yazmıştım. Siz de bana cevap vermiştiniz. Sonra ona istinaden de şey demiştiniz. Akşama bunu hatırlatırsan iyi olur, açıklarım diye. Onu soracaktım da.
Bellek devreye girdi. Bellek adı altında devreye girdi arkadaşlar. Çöp kutusunu ön plana getiriyor. Silsen mi silmesen mi? Devam et arkadaşım.
Şey demiştim, son zamanlarda herhangi bir rahatsızlığa bağlı olmaksızın mide bulantısı olduğunu söylemiştim. İşte bedenim yiyecek kabul etmiyor. Bir de bunların yanı sıra baş dönmesi, halsizlik, yorgunluk oluyor demiştim. Siz de bana cevap olarak potansiyel enerjini kinestetik enerjiye çevir demiştiniz. Bunu akşama açıklayacağım dediniz. Bunu soracaktım.
Senin gibi çöp kutusuna can kurban. Kinestetik enerjine, potansiyel enerjine, kuantum veya fizik adı altında bilgisi olan var mı arkadaşlar? Hali hazırda bedende tuttuğun ve ürettiğin enerji için potansiyel enerji deniliyor. Bunu harekete döndürdüğün eyleme, aslında randırmana çevirdiğin kısmına da kinestetik enerji deniliyor. Yani spora çevirmen, yürüyüşe çevirmen ya da dışarıdaki enerji aktarımına binaen başka enerji ihtiyaçlarına karşılık verebileceğin bir üst potansiyele gelme kısmın için kinestetik enerji deniliyor. Hem dünyevi anlamını açıklıyorum hem dünya dışını açıklıyorum aslında. Dikkatini çekerse. Burada kısım dünya dışındaki çok fazla frekans adı altındaki yayılım olduğunda bu yayılıma binaen sen bedensel titreşimin uygunluk seviyesinde değilse baskı hissedersin. Eziklik, yorgunluk, halsizlik, bitkinlik hissedersin. Bu anlamda hali hazırda bedeninde tuttuğun, ortaya çıkmak için çabalayan bir enerji düzeyin var ama bedensel adı altındaki dışarıya vurman gereken, eyleme dökmen gereken kinestetik enerjin bu anlamda dışarıdan etki, iletişim adı altında baskıyla yönelmen dahilinde bir dış fonksiyona uygun hale gelmiyor.
İçeriden fazla enerji var, dışarıdan fazla fazlasıyla baskı var enerjiye geç diye. Ama sen bu iki denklemi kinestetik enerji adı altında bir uyuma geçirebileceğin kabul edişlikte değilsin. Kafan buralarda gezmiyor çünkü. Hastayım diyorsun, niye böyle eziklik yaşıyorum, baskı yaşıyorum, halsizlik yaşıyorum. Başka haller anlatıyor. Başka halleri anlatman için 3 algı düzeyine göre seslenerek konuşuyorum. 3 algı düzeyin. İlkel benliğin, bilinç düzeyin, bilinç üstü. 3 algı düzeyine göre cevaplandırıyorum. Bu tarz halsizlikler yaşadığında. Birincisi ilkel benliğin. Çok fazla halsizlik yaşadın, dışarıdan baskı var, aktivasyonuna geç. Bu anlamda kinestetik enerjiye geçiremiyorsun, bilgi yetersizliğin var. Sen dersin ki ben de değişik nazar değdi, musallat oldu, beden enerjim yok.
Birisi benim hakkımda konuştu mu, frekansım düştü mü ya da enerjimi mi emiyorlar?
Frekansım çok güzel, frekansım düştü mü, enerjimi emiyorlar. İlkel benlik böyle cevap verir. Google'una oturdun, cevabını yazdın, algı düzeyin sana cevap veriyor. Halsizlik yaşadın, çok baskıda bir, baskın olan bir enerji anlamındaki bir seni dürtüş de var. Bunu da algıladın ama 3 tane algı düzeyine göre Google sana cevap veriyor. Somut anlatmaya çalışıyorum. Birinci düzeyin nazar değdi, enerjimi sövünüyorlar. Birinin gözü değdi, bilmem ne bilmem ne. Büyü yaptılar. Hatta buraya kadar gider. Aradın mı? Cevap geldi mi? İlkelin de ilkeli. Bu anlamda aktörleri de yollatırlar, vizyon oyunu yaparlar. Ona binaen elinde tuttuğun telefonlardan ona göre vizyonlar gelir. Etrafındaki aktörlerden ona göre vizyonlar gelir. Hocalar girer hatta hayatına, sana der ki büyü yapmışlar, nazar değmiş. Bu yüzden enerji sömürtülmüş. Bir ilkel benlikten cevap verdim. İki, Google'un da bilinç anlamında ilkelle, yani insan ve Adem arasında kalmış, bilgiler arasında sarhoşluğa girmiş, arafta kalmış bilgiler arasındaki bir sonuca binaen Google sana cevap veriyor. Enerjileri anla. Enerjileri anla. Negatif enerji mi var, pozitif enerji mi var? Bu anlamda senin bedensel yapın müsait mi, değil mi? Hangisine karar vereceksin, hangisine tanım yapacaksın? Bilinç düzeyi. Üst bilinç, bak bilinç üstü demiyorum. Orası ayrı bir konu. Bilinç üstü kısmına geldiğinde ayrı konuşacağız. Üst bilinç kısmında burada algoritma adı altında ayrıştırma yapan Filtrelerin özellikleri de değişiyor. Bakıyorsun, dünya dışına çıkıyorsun. Diyorsun ki bu halsizliğin sebebi dünya dışından apayrı bir enerjisel frekans yayılımları var. Bu anlamda beden titreşimim yeterli olmadığında bana halsizlik yaşatıyor. Yetersizlik yaşatıyor. Hatta kas sistemimde ayrı bir direnç oluşturuyor, kasılmalar oluyor. Bunun için ne yapabilirim deyip Google'una yazarsan, kendi Google'undan bahsediyorum. Google'una yazarsan apayrı bilgiler gelmeye başlıyor. Buradaki kıvam diyor ki sana kinestetik enerjiye çevir. Yani sana bilgi geliyor, sana dünya dışından titreşim frekans adı altında yönlendirilebilecek bir üst versiyonda ayrı bir titreşim geliyor. Bunu anlayabilmen için bir kere senin çöp kutunu, bilgilerini yıkman gerekiyor. Halsizlik yapan yüklemelerin hatası. Din algısıyla bekledin yeni bilgileri, akışları, örf, adet, anene ya da felsefi akım ya da bilinç sentezleri nerede geziyorsa kafan. Yetersiz kabul edildiğinde sen bedensel rahatsızlıklanma adı altında kasılmalar hissediyorsun. Bu anlamda bedensel titreşimini yükseltebilmen için bir önerebileceğimiz hareket aktivasyonunu artır. Çok mu dalgalanman oldu? Çok mu fazlasıyla halsiz hissediyorsun? İnadına yürüyüş yap. Harekete geç. Koltuk altı ve koltuk altı altındaki kaburga yanlarında bulunan gözle görülmeyen bilye sistemini kollarını sürterek harekete geçirebileceğin vücudundaki enerjiyi, şarjı full hale getirebilecek sistemi çalıştır diyor. Beden şarjın bitiyor. Harekete geçir bunları. Sürt. Yürüyerek, koşarak ya da bu hareketi tekrar ederek. İki kolunu öne ve arkaya bedenine sürterek hareket ediyorsun ya, beden şarjı devreye giriyor. Bu beden şarjı devreye girdik, kinestetik enerjin arttıkça burada bilgi yıkımlarını yaparak dünya dışı frekanslar ne anlatmaya çalışıyor? Burada serbest bırak kendini diyor. Çünkü yeni bilgi yeni boşluk gerektirir. Yeni boşluk demek yeni bir güç direnci ister. Güç direnci. Bu sende hali hazırda yok. Çok fazla yüklemen var çünkü. Alan boşluğu diyor. Kulak titreşimleriyle beynen gelecek olan bilgileri sen kapattın. Çünkü çok fazlasıyla bedene veya etrafa odaklandın. Kinestetik enerjinin de farkında değilsin.
Şarjın dolu değil çünkü. Dolu olmadığı müddetçe sen akışa kendini bırakamıyorsun yeni bilgiye. Yeni bilgi geldikçe sen üst versiyonundaki rol arayışların kısmından da geçtin. Oluşum varoluş kısmındaki özdeki laboratuvardaki sen olan kısmıyla dünya alemini ve hatta seni sentezliyorsun. Burayla bir ol diyor üçüncü göz. Burayla bir ol. Orayı dinle diyor. Orayı dinle. Soruna cevap oldu mu?
Oldu hocam. Çok açıklayıcı ve çok net, güzel şekilde açıkladınız. Teşekkür ederim. Bende şöyle bir durum var. Yıllardan beri zihnim aşırı derecede dolu. Tekamül diyeyim, bilindik bir şey olduğu için beni çok bu zamana kadar zorladı. Ama bu sefer dolu, geçmiş geliyor sürekli aklıma, kendimi akışa bırakamıyorum. Ama hani biliyorum da bırakmam gerektiğini, bütün bilgiler mevcut. Bilgiyi bilgelik haline çevirmeyince omzumda yük olarak kalıyor. Bu sefer daha vicdan azabı yaşıyorsun. Daha bir girdaba giriyorsun. O yüzden akışta kalamamak bu tevekkül ve teslimiyet konusunda, eminlik konusunda da eksiklik olduğunun farkındayım.
Yok, eksikliğin yoksa, hatta tevekkül kısmında çok yanlış bilgi yüklemelerim varsa, bundan dolayı ilerleyemiyorsan dersem ne diyeceksin bana?
İşte akışta kalamamaktan dolayı da
Bunun usulünü sorarsam yap yapma. Sistemi keşfet etme. Buralardaki incinişlerde, zayıf algılışlarda gezmeyeceğim. Usulünü söylerim, yaparsın yapmazsın seninle alakalı bir şey. Bu anlamda çöp kutunu boşaltabilme konusunda yanlış bilgilerini programdan silme adı altında monitörlerinin başına geçerek asistanlarından yardım istemeyi hiç düşündün mü?
arada olumlamalar yapıyorum. İşte kendime telkinlerde bulunuyorum, imajinasyon.
Olumlamaları falan geç, onlar aşkım, güzel can yoldaşım. Geç, bunlar dünya aldatmacalarıydı. Dünya aldatmacılarıydı. Bak ben sana sistemi söylüyorum, hala diretiyorsun. Diyorum ki sana hiç monitörün başına oturdun mu?
Hayır.
Şimdi burada bana manifestten niye bahsediyorsun? Tekrarlamalardan yok işte bilmem nelerden niye bahsediyorsun? Çünkü bu sistem, bu programı gelme, bu programı keşfetme diye hacklenme adı altındaki tüm öğretileri bana sunuyorsun. Manifestlerin hepsi hacklenmeydi. Tekrar söyleyeyim mi? Nöronlarınızı açın arkadaşlar. Bu anlamda çöp kutularınız fazlasıyla doluysa, bilinç altı değil, alt bilinç adı altındaki deneyimleriniz, bu anlamdaki hafıza kayıtlarınız çok fazla doluysa, lütfen monitörlerinizin başına geçmeyi talep edin. Bu anlamdaki görevli olan asistanlardan bu Bilgi hazinelerini boşaltma adı altında talepte bulunun. Böyle bir bilgi de yoktu sende. Bu bilgiye gelme diye senin program sistemini dışarıdan zarara uğrattılar. Anladın mı şimdi oyunu? Manifestlerin, uygulamaların, ritüellerin birçoğu karma diye anlatılan ata karması, kişi karması, şu bu karması diye anlatılan her şey senin işletim sistemini kullanmama adı altında modern çağdaki öğreti kısımlarının hacklenme programları. Herkes bu oyuna geldi. Yeni gelmiş jenerasyona bir daha söylüyorum. Monitörlerin başına geç. Anan da baban da kardeşin de sevdiğin de sevgilin de kocan da her neyse yaş grubuna göre hepsi sonuçta kuantuma göre olasılıklarını canlandırması adı altında aktör vizyonlarındı değil mi? Niye duygu yüklüyorsun? Hoşuna gitmediyse program, programı değiştir. Hoşuna gittiyse program, içindeki aktörleri değiştir. Aktör bilgi yüklemelerini değiştir. Yahu sistem önünde açık. Tekrar soruyorum. Defne yapraklarını yedi yedi yazarak zengin olmaya çalışan zihniyet misin sen? Yanlış yerdesin. Senin üstünden çoğunluğa konuşuyorum. Anladın mı? Milletin tüm sistemini karıştırdılar.
Anladım.
İnanç mekanizmasını karıştırdılar.
Evet.
İman adı altındaki yapım özelliklerini ortaya koyma kısmındaki hazır oluşluk ve varoluşluk adı altında sergileyebilecekleri potansiyeli karıştırdılar. Her şeyi karıştırdılar. Derdim sen değilsin. Ben seni yenmeye çalışmıyorum. Nasıl oyuna geldiklerini anla. Nasıl oyuna getirdiklerini anla. Din bitti. Din furyası bitti. Artık buna gençler de kanmıyor. Belli bir yaş sınırlamasına kalanlar da kanmıyor. Artık bu hikayelere, bu masallara inanmıyor. Tüm dünya anlamındaki dayatılmaya çalışan dinlerden bahsediyorum. Bu anlamda yeni bir oyun kurmalıyız. Nasıl bir oyun kurmalıyız? Bu anlamda enerjisel, spiritüel, manifest, ne dersen artık maneviyat, ruhsalcılık arayışına göre yeni bir sistem getirdiler. Bu da bir hack programı. Ruhsalcılar da bu anlamda halihazırda potansiyelleri varken, bu modifiyelere, bu aparatlara sahipken bu anlamdaki oyunun içinde game over oldu. Bu ruhsalcılarda. Hepsi allak bullak oldu, farkında değil misiniz? Eskiden 1-2 yıl önce dinlediğiniz bu anlamda bilgi getiren ruhsalcılar, şifacılar, enerjisel anlamdaki konuşan tiplemeler artık size mide bulandırıcı gelmiyor mu? Çünkü programın kabul etmiyor artık.
Demek ki bu anlamda sana yeni program inecek. Sizden istediğim bir soru sorun beyninize, orada bir var mı diyeyim beyninize, kalbe değil. Kalp ayrıydı. Onu şu anda yanlış ilan etmiyoruz. Ayrı bir devrim başladı, ayrı bir evrim başladı, ayrı bir devran başladı. Bu kısmı anlatıyoruz. Bunun için beyne soru sor. Orada biri var mı? Kes düşünceyi, geleni beyin nöronlarından dinle, dinleyebil. Peki hiç susmuyorsa diye soru sormuş. Sen zihinsel kıvraklığını anlatıyorsun. Zihinle beyin başka markajlarda çalışır. Sen daha zihinle beynin işletim özelliğini birbirinden ayırmamışsın. Bedensel enerji aktivasyonun ne kadar, hangi aralıklarla değişiyor bir gözlemlesene. Zihin burada neye gidiliyor, nereye akıyor, neye yönleniyor? Çünkü zihin enerji aralığındaki titreşim anlamında en son hafıza belleğinde neye çok vurdurma yaptıysa zihin onu arıyor. Somut olarak ifade edeyim. Telefonda en son konuştuğun arkadaşınla aran bozuksa, bu anlamda duygusal yüksek bir titreşime geldiyse zihin hep burada gezer. Alamazsın o zihni yeni dikkat adı altında toparlayabileceğin konunun üstüne getiremezsin. Enerji arıyor, enerji, zihin enerji arıyor. Hangisi kuvvetli bastıysa travma, duygusallık, yaşanılmış, bellek, anne baba öğretisi, hangisi çok yüksek de zihin bunu arıyor. Zihin enerji peşinde geziyor. Beyin işletim sistemi halihazırda ağır abi gibi. Ekran sende açık. Akıl ederse gelir buraya oturur, zihni de yönlendirir. Bambaşka bir mekanizmasın sen. Burada bilinç üstü seviyeye geliyor. Algılayamazsan zihnin peşinde koşuyorsun. O kız ne kadar güzeldi, şu oğlan ne kadar yakışıklıydı. A bu bana ihanet etti. Yok bununla evlenebilir miyim? Para konusunu nasıl halledeceğim? Zihin enerji aralıklarında geziyor. Beyin işletim sistemi. Bu oyuncaklarla oynama. Esas kurulum, esas monitör, esas yaşatacak tüm bilgi seviyeleri, bilgi işlemcisi bende diyor. Buraya gel. Oyunu anladığında monitörünü açıyorsun. Oynuyor ve oynatıyorsun. Anlamadığında zihin aktivasyonlarının arasında oradan buraya zıplıyorsun. Kişiye gidiyor, olaya gidiyor, geçmişe gidiyor, geleceğe gidiyor. Nerede enerji yüksek vurduruyorsa Enerjiye aşık zihin. Son vurdurdu. Negatif enerji, pozitif enerji. Tatile gidersin, muhteşem güzellikler, duygular yaşatabilecek büyük anılar yaşamışsındır. Bir ay, iki ay dönsen de evine zihin oradan dönmüyor. Ne güzeldi, harikaydı. Şu an kalktığımda havuza giderdim, denize giderdim, şu kızla buluşurdum, bu erkekle buluşurdum. Bakın hep orada geziyor. Bu ruh zihne aşık, bilinç beyin işletim merkezine. Ruh dediğin duygusallıkta geziyor. Bilinç dediğin ayrıştırma özelliği olan filtre sisteminde. Anlarsan sen bir mekanizmasın, anlamazsan sen bir oyuncaksın. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Var mı sorunuz? Dünya dışı şeylerle nasıl iletişim kuruyorsunuz? Ben dünya dışı şeylerle iletişim kurmaya çalışmıyorum. Onların da bir kere bir görevli olduğunu, benim gibi bir yaratılmış olduğunu bir kere iman ettim en başta. Bu yüzden dünya dışı varlıklarla görüşmek ne bana ayrı bir kudret kazandırır, ne de ütopik anlamda sıra dışı yaşıyorumun farklılığını yaşatır. Onlar da görevliler. Bu kıvamda yürürsen onlarla arkadaş olursun. Bu kıvamın haricinde yürürsen onların elinde oyuncak olursun. Seninle oynarlar. Yardımcılar, yeri gelince bilgi aktive etme anlamında, aktarma adı anlamında, yardım etme adı altında kendi türevlerine göre bu konuda sisteme yardımcı oluyorlar. Çünkü dünya sistemi, dünya enerjisi birinci katmanın gidişatını etkiliyor. Birinci katmanın içinde galaksiler diye algıladığın uzay sistemi ve dünyanın da içinde tuttuğu bir varoluşluk kısmı var. Dünya dışındaki yaratılmışlar bu birinci katman devam etsin istiyor. Dünya da bu birinci katmanın içinde olan bir element, bir etken olduğu için bu anlamda dünya sistemini mutlak değer konumunda değişim ve evriltme kısmında etken olmaya çalışıyorlar. Çünkü birinci katmanın devam etmesi adı altında kendileri de istekliler. Çünkü kendileri de son bulsun istemiyorlar. Dünya son bulursa birinci katmanda son bulur. Birinci katmanın içinde yaşayan Anunnakiler, reptilyanlar, getirin urmahlar, keksler, kenler, bunlar da yok olacak. Onlar da yok olmak istemiyor. O yüzden baktılar dünya sistemi yanlışa gidiyor. Bu anlamda mutlak değeri alt üst ediyor, yukarı ya da aşağı adı altında dışarıdan müdahale geliyor.
Baktığında işleyiş anlamında sen de arkadaşsın, onlar da arkadaş. Çok da büyütülecek bir şey yok yani. Beyin nöronlarıyla iletişime geçtiğin için ne sen diğerlerine göre, insanlara göre ukalalık taslayabileceğin bir çerçeveye geldin, ne de dünya dışındakiler senden daha kutsal. Sonuçta sen dünya dışındaki görevlilere göre konuşuyorum. Sonuçta bedenli olan biri hem madde hem mana, hem enerji hem madde enerjisi hem antimadde enerjisini bir bünyede taşımış muazzam bir yapısın. Sana ihtiyaçları var. Dünya dışında sana ihtiyaçları var. Fazlasıyla köle olma, bu da bir filtredir. Sen de onlara yararsın, onlar da sana yarar. Bitti. Fazlasıyla kutsallaştırılmak, o tarafla görüşüyorum, dünya dışıyla görüşüyorum, onlar çok kutsal falan. Sen burada da ilah arayışını çarptırıyorsun. Görüştüklerinin de bir yaradanı var. Onlar da bu sistem için çalışıyor. Sonuçta yüksek prensip için çalışıyor. Devam etsin, süre gelsin diye. Çok fazla ütopik anlamda çıkarımlar elde etmeye çalıştığın için anlayamadığını söylüyorsun. Çok da zorlaştırma. Bu kadar da kasmana gerek yok. Moda mod. Ne kadar ekmek o kadar köfte.